Kim derdi ki yıllarca sahada, merkezde siyaset yapanlar ile merhum Adnan Menderes'in mirası üzerine oturanlarla merhum Menderes'i idama gönderen C H P bir araya gelecek. Bunu yaşadık. Ama ortak çıkarlar işte bu uçları emekli siyasetçilerle C H P'yi, emekli siyasetçilerle İşçi Partisi'ni aynı safta bir tesbihin taneleri gibi dizilmiş halde buluşturdu, kucaklaştırdı. M H P Genel Başkanı bir yandan biz İşçi Partisi'nin yedeği değiliz diyor. Çok komik ya. Bir diğer yandan da İşçi Partisi'nin genel başkanını Silivri'den çıkarma çağrısı yapıyor. Türkiye genelinde Akil İnsanlar Heyeti'ne karşı yapılan eylemlerin tamamının fotoğrafları, görüntüleri elimizde. Değerli kardeşlerim, bir avuç sözde M H P'linin İşçi Partililerle nasıl yan yana olduğu çok net görülüyor. İsimlerine varıncaya kadar. Hepsi tespitimizdir. T G B diye bir grup var. Bunların yöneticileriyle M H P il başkanlarının nasıl yan yana fotoğraf karesi içinde yer aldıkları çok net olarak görülüyor. M H P Genel Başkanı bize hakaret edeceği, bize iftira atacağı yerde gitsin, M H P tabanına bu durumu eğer izah edebiliyorsa izah etsin. Değerli kardeşlerim, biz bu tezgahı on buçuk yıl boyunca defalarca gördük. Biz bu tezgahı müdahale senaryolarında, müdahale girişimlerinde, partimizin kapatılma davasında, Cumhurbaşkanı seçilme sürecinde, Danıştay'a yapılan saldırıda, yirmi iki Temmuz seçimlerinde, halk oylamasında, son seçimlerde de gördük. Emin olun bu tezgah Kahramanmaraş'ta kurulan tezgahla aynıdır. Aynıdır. Bu tezgah, bize karşı kurulan bu tezgah, Çorum'daki, Sivas'taki, Gazi Osman Paşa'daki, Taksim Meydanı'ndaki tezgahla aynıdır. C H P'nin, M H P'nin, diğerlerinin ayakta durabilmek için tutunabilecekleri tek dal vardır, terördür. Geçmişte merhum Özal'ın, merhum Erbakan'ın çabaları nasıl engellendiyse, bin dokuz yüz doksan dokuz süreci nasıl engellendiyse, bugün de bu süreç aynı tezgahla engellenmek istiyor. Biz bu tezgahı, bu tuzağı, bu oyunu bozarız ve bozuyoruz.
Şimdi bakın değerli arkadaşlarım. Öncelikle burada bir hususu vurgulamak zorundayım. Akil insanlar heyeti teşekkül ederken bazı densizler, bazı kendini bilmezler bu heyeti Kurtuluş Savaşımız sırasında oluşturulan heyeti Nasiha'ya benzetme gafletinde bulundular. Heyeti Nasiha'yı hatırlayanlar ve hatırlatanlar yine Kurtuluş Savaşı sırasında teşekkül eden, şimdi bunun da altını çiziyorum, İrşat Encümenini ya hatırlamadılar ya da hatırladılar ama işlerine gelmedi. İstiklal şairimiz Mehmet Akif işte bu İrşat heyetinin içinde yer alıyordu. Ve Anadolu'yu şehir şehir dolaşarak, vaazlar vererek halkı istiklal mücadelesi etrafında birleşmeye çağırıyordu. Evet, Heyeti Nasiha, İrşat heyeti. İşte biz İrşat heyetini seçtik ve şu anda İrşat heyeti görevini yapıyor. Akil insanlar. Akil insanlar heyeti sadece gerçekleri anlatmak, sadece doğruları aktarmak, sadece kardeşliği pekiştirmek için şu anda çok başarılı faaliyetler yürütüyorlar. İnşallah ayın dokuzunda Akil İnsanlar Heyeti'nin başkan, başkan vekili, sekreterleriyle İstanbul'umuzda şu geçen bir aylık sürecin bir değerlendirmesini yapacağız. Ve ondan sonra da kalan bir aylık sürecin yol haritasını değerlendireceğiz. Değerli arkadaşlarım, bakın şu rakama özellikle dikkatlerinizi çekiyorum. Bir aydır sahada faaliyet gösteren Akil İnsanlar Heyeti'ne karşı Türkiye'nin tamamında yapılan eylemlere katılan kişi sayısı ne biliyor musunuz? Rakam veriyorum size. dört bin dokuz yüz seksen kişi. yetmiş altı milyon içinde sadece dört bin dokuz yüz seksen kişi eylem yapıyor. Ama bizde öyle bir medya var ki, olayları öyle aktarıyorlar ki, haberlere baktığınızda sanki bütün şehir ayakta. Öyle gösteriyorlar. İşte biraz önce bahsettiğim o tezgahta malum medya kuruluşları da var. Onlar da bu tezgah karınca kararınca nifak suyu taşıyorlar. Onların da safları benziyor. Belli.